Evet, 2026 İspanya Rehberi başlıklı video serimizin ilki olan İspanya'da iş kurma ve vergilendirme videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Barcelona Danışmanlık'tan Bahadır Özkazanç. Sizlere bilgilendirme amaçlı yaklaşık 20 video çekeceğimizi bir önceki videoda belirtmiştik. Buna neden gerek duyduk? 2025 yılında birçok alanda, başta yabancılar yasası olmak üzere ticari ve daha birçok bireysel alanda çeşitli değişikliklere karar alındı. Ve bunlar 2025 yılı Haziran ayı itibariyle uygulanmaya bir kısmı başlandı. Ve bir kısmı da 2026 yılında uygulanmaya başlanacak. Bizler sizleri bu konularda bilgilendirme ve gelecek olan değişikliklerden haberdar etmek için bu videoları çekme kararı aldık. Evet, kısaca konumuzu dağıtmadan İspanya Rehberi 2026 serili videomuzun ilki olan İspanya'da iş kurma ve vergilendirme konusunda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle isterseniz gelin İspanya'daki şirket türlerinden bahsedelim. Evet, birincisi SL, yani Sociedad Limitada, Limited şirketi. Minimum sermaye tutarı 3006 Euro'dur. Fakat yapacağınız işe göre minimum sermaye tutarını başlangıçtaki yapacağınız masraflara göre ayarlayıp, hesaplayıp onun üzerinden kurmanızı tavsiye ederim. İkincisi SLU, yani tek kişilik kurulan limited şirketleridir. SL ile SLU arasında fark, SL birden fazla ortaklı kurulabilir. SLU ise tek kişilik sınırlı sorumluluğa sahip bir şirket türüdür. Ama ileride ortak alacaksanız SL yani limited şirketi kurmanızı tavsiye ederim. Diğeri ise SA, Sociedad Anonima, yani anonim şirketidir. Anonim şirketlerinde minimum sermaye tutarı 60.000 eurodur.
Bunlar dışında autonomo yani şahıs şirketi. Şahıs şirketlerinde sermaye yoktur. Sadece yapacağınız, tecrübeli olduğunuz aktiviteyle ilgili vergi dairesinde ve sigortada girişinizi yaparak aktivitelerinize başlayabilir, fatura kesebilir hale gelebilirsiniz. Peki bu şirket sahibi olduğunuz zaman vergilendirmeler nasıl oluyor? Veyahut da Bağkur veyahut da SSK ödemeleriniz nasıl? Kısacası şimdi ona değinelim. İspanya'da ilk defa sigortalı veyahut da Bağkurlu oluyorsanız ilk bir yıl boyunca 85 euro ödüyorsunuz. Sonraki yıllarda limited şirketi ya da anonim şirketi sahibiyseniz yaklaşık 370 eurolara çıkıyor. Veyahut da autonomo dediğimiz şahıs şirketine sahipseniz ilk yıl 85 euro ya da 90 eurodan sonra ikinci yıl itibariyle gelirinize göre artan bir 250 euro ile 560-570 euro arası gelirinize göre artan bir sigorta primiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. İspanya'nın genelinde KDV oranı %21'dir. Ve stopaj %15 ile %19'a kadar meslek dallarına göre değişir. Gelir vergisi ise ilk kurulan şirketlerde veyahut da autonomalarda %15, ilk yıl için %15, ikinci yıl itibariyle %25'lere kadar çıkar. Tabi burada elde ettiğiniz ham gelirin, vergiler çıkartılmış olarak elde ettiğiniz ham gelirin 1/4'ü alınır. Fakat o yıl içerisindeki harcamalarınıza da bakarak bu oran daha da azalabilir. Evet arkadaşlar, kısaca İspanya'da iş kurma ve İspanya'da vergilendirme konusuna bu videomuza değindik. Sizleri de fazla uzun uzun videolarla sıkmak istemiyoruz ama gerçekten her söylediğimiz ayrıntıyı izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bazı durumlarda, bazı zamanlarda yasalarda değişiklikler oluyor ve bu değişiklikleri son cümlemize kadar bazen anlatmak yeterli olmayabiliyor videolarımızda. O yüzden baştan sona izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Videomu paylaşabilir ve bu soruda cevap arayan kişilere iletebilirsiniz. Bizlere bu konuda sormak istediğiniz sorular olursa hafta içi mesai saatlerinde 0034 621 06 10 77 nolu telefonu WhatsApp veyahut da normal arama ile arayıp sorularınızı sorabilirsiniz. YouTube kanallarımızda başka sorularınızla ilgili videolarımızı bulabilirsiniz. Ve kanalımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İkinci videoda görüşmek üzere.